Tamam. Burada böyle yaşanmıyor, tamam mı? Peçeni al git.
Abla terbiyesizlik yapmasam mı acaba?
Kim peçesini alacak gidecek?
Terbiyesizlik yapmasam mı?
Burası Türkiye.
Başı kapalıysa kapalı, ne alakası var ya?
Türkiye Cumhuriyeti'nde istediğimiz gibi yaşarız.
Gelmişsin küfür ediyorsun burada başı kapalıya kadına.
Anladın mı?
He? Durma bize şimdi burada ha. Sesini kes otur. Sesini kes otur.
Örtülü bayan diye. Neresi Suriyeli misin diyor.
Başı kapalıysa kapalı, peçesi varsa peçesi var. Terbiyesizlik yapma.
Sensin.
Sen öyle bir şey diyemezsin, öyle bir şey yok. 12 yıl askerlik yaptım lan ben bu ülkede. Sen ne yaptın? Benim de annemin başı kapalı. Ne anlatıyorsun sen?
Başım örtülü diyor.
Seni de kim doğurmuş acaba?
Aldın mı cevabını? Elhamdülillah. Ha, gidin Yunanistan'da yaşayın eğer memnun değilsen.